O, o yani Mertens çıkarken bakmamıştım yedek kulübü.
Ben tam böyle çıkarken izliyordum onu. Çekiyordum hatta videosunu çekiyordum.
<laughs>
O an fark ettim. Acaba niye böyle oldu dedim. Acaba görmedi mi? Çünkü, eee, Okan Hoca hiç kafasını çevirmeden baktığı için ben de öyle düşündüm.
Yani muhtemelen görmemiştir. Yani şimdi bak şöyle düşünmek lazım. Mertens'i ben maç sonu da gördüm Mixon'da, selamlaştık. Gayet de keyfi neşesi yerindeydi bu arada.
Evet.
Yani şimdi Okan Hoca'yı tanıyoruz. Nasıl karakterde bir insan olduğunu, bir futbol adamı olduğunu biliyoruz. Mertens şimdi bak mesela az önce anlattım ya, takım içerisinde sorun çıkaran değil, tam tersi sorun çözen bir adamdır Mertens. Yani mesela be-, benim adıma şöyle düşünürken kadro, kadroya dair beyin jimnastiği yaparken bu sene işte bir sürü yıldız katıldı.
Evet.
Zahalar, Ziyech'ler, Ndombele'ler, yani bunlar yönetilmesi de zor adamlar olabilir bir noktada tesis içerisinde. Ben mesela bunu düşünürken hep şu geliyor aklıma. Yani Mertens orada, Icardi orada, Torreira orada ve bu adamların adaptasyonuna, bu yeni gelen oyuncuların adaptasyonuna bunlar çok rahat katkı sağlarlar. O ortamı oluştururlar. Hatta yani Mertens beni şu açıdan biraz mahcup etti. Hep şunu düşünüyordum ben. İşte geçen sene futbolu bırakır mıyım düşüncesindeydi Mertens. Bu sene devam ediyor. Ciddi bir maliyeti var Mertens. Yani dört milyon euro civarında imza parasıyla.
Evet.
Yani sadece takım içerisinde bu arkadaşlık ortamını sağlamak için biraz çok para değil mi diye düşünüyordum açıkçası ama Mertens performansıyla da bunun altını dolduruyor. Yani geçen sen-, geçen senekinden daha iyi başlangıç yaptı.
Kesinlikle.
Zaten geçen sene sezon öncesi kampı geçirmemişti. Bu sene daha hazır ve en kritik anlarda, yani takımın ihtiyacı olduğu anlarda çok kritik işler yaptı. Ön elemede attığı gol, işte dün yaptığı asistler. Ben bu sene Mertens'in yani istatistiksel anlamda çok farklı yerlere gidebileceğini düşünüyorum. Yani hep şunu konuşuyoruz, evet. Yani geçen sene Mata'dan beklenen şeyi bu sene Mertens yapar mı? Yani son yirmi beş otuz dakikaların oyuncusu olur mu? Vallahi Mertens hiç öyle bir görüntü vermiyor şu anda. Son yirmi beş otuz değil.
Hı hı.
Yani hatta belki o anlık bir şey de olmuş olabilir dediğin gibi. Yani oyundan alınmaya karşı kendince bir tepkisi olmuş olabilir. Ya bu büyütülecek bir şey değil.
Oyundan düşmüş durumda değildi bu arada yani.
Değildi, değildi. Gayet, gayet fitti ama yani Okan Hoca da biraz tabii yeni, yeni oyuncuları da görmek, onların da zaman vakit almasını istedi. O yüzden o değişiklik yapıldı.
Evet.
Yoksa Mertens doksanı çok rahat çıkarır gibi gözüküyordu. Dediğim gibi bence istatistik olarak bu sene böyle bize çok acayip şeyler gösterebilir Mertens. Özellikle asist konusunda. Şimdi yanında Ziyech varken sol tarafa Zaha işte ya da Kerem'in dahil olduğu tabloda asist sayısını çok yukarıya taşıyabilir oynadığı dakikalarda.
Evet. Kesinlikle. Bu arada arkadaşlar, evet, beğeni sayımız gerçekten çok azmış. sekiz yüz kişi yayınımızda şu anda. Bu sekiz yüz kişiden rica edelim. E, yayını beğenirseniz daha çok kişiye ulaşabiliriz. Daha çok Galatasaray taraftarı yayınımıza katılır ve, e, beraber tartışırız. Siz de yorumlarınızı yan taraftan yazabilirsiniz. Ben yorum kısmının hepsini okuyorum. Tek tek soruyorum.
E, Angelino'yu yazmışlardı ilk başta. E, şimdi Angelino'nun, e, performansını aslında herkes şöyle bekliyor. Şimdi Galatasaray uzun süredir iyi bir sol bek, e, sahibi olmadığı için bir anda Angelino'dan her şey bekleniyor. Her şey yapılsın, her şeyi etsin, savunması da olsun, hücumu da olsun diye beklendiği için Angelino tam olarak taraftarı tatmin etmiş değil. Belki tam olarak da hazır değil. Yani bu süreçte Kazımcan şans, e, bulmalı mı sence, yoksa Angelino'da diretmeli mi Okan Hoca?
Yani şimdi Angelino'dan beklenti çok büyük. Yani Angelino'nun çok çok büyük bir katkı vermesi bekleniyor günün sonunda.
Evet.
Onun için biraz sabredilebileceğini düşünüyorum ben hazır hale gelmesi için. Yani daha on on maçı olmadı yani Angelino'nun Galatasaray'da. Yani az önce en başta zaten söyledim.
Hı hı.
Yani bu değerlendirmeleri yapmak için biraz beklemekte fayda var. Ama Kazımcan konusunda acaba şans bulabilir mi konusunda ben de benzer şeyi düşünüyorum. Zaten bulacak Kazımcan sezon içerisinde.
Çünkü yerli sıkıntı var.
Yani sezon içerisinde bu denklem kurulurken zaman zaman zaten sol bekten feragat edilecek ligde Kazımcan oynayacak. Ha, feragat edilecek diyorum ama Kazımcan'ın performansı da yani çok böyle Angelino'yu en azından gördüğümüz kadarıyla aratabilecek, aratacak durumda değildi.
Aratacak değil mi? Evet.
Ama tabii ki işte şunu söylemeye çalışıyorum. Angelino'nun tavanı çok daha yüksek. Yani biz bu, bu adamı izledik. Leipzig'te izledik, Hoffenheim'de izledik. Neler yaptığını, özellikle hücuma nasıl katkılar sağladığını gördük. Ha, şu anki performansı bence de yeterli değil. Dün mesela yani Galatasaray adına ilk on birde hani böyle eskiden gazetelerde olurdu ya, on üzerinden puan verilirdi oyunculara.
Evet.
Bir puanlama
Hatta soracaktım sana, biliyor musun? Takımın puanlamasını soracaktım birazdan da.
yani onu, onu da onu da yaparız.
Evet.
Baştan Angelino'yu söyleyeyim o zaman.
Tamam.
Yani dört dört beş arasında bir şeyde kalırdı muhtemelen.
dört beş.
Onun dışı, onun dışında takım genel olarak iyiydi zaten.
Bakıyorum, e, yorumlara. Yorum dışında, e, bugün aslında beklediğim bir soruydu. Biraz unutuldu gibi oldu. Tabii biz unutmuyoruz ama taraftarlar unuttu gibi oldu. Çünkü çok yıldız var, çok yıldız isim var. Sergio Oliveira. Yani bu isim aslında performansı çok kötüydü de işte yedek bırakıldı diye bir durum değil. Ee, Sergio Oliveira niye oynamadı? Sence, e, gözden çıkardı mı Okan Hoca? Çünkü aslında çok sevdiğini her zaman dile getirdiği bir isim.
Vallahi bak mesela yani Mertens için söyledik. Sergio Oliveira için bu o kadar konuşulmadı. Yani Mertens çok daha pozitif, çok daha dışa dönük bir insan olduğu için bu özelliği daha fazla dikkat çekiyor.
Evet.
Oliveira takım iç-, takım içerisinde böyle ama dışarıya karşı o kadar yani çok böyle güler yüzlü bir adam olmadığı için aynı statüde değerlendirilmiyor. Ama Florya'daki insanlardan, yine oradaki personelden, teknik heyetten bizim aldığımız geri bildirim Oliveira'nın da hep böyle çok lider karakterli bir oyuncu olduğu, takım içerisinde birleştirici bir unsur olduğu şeklinde. Ki geçen sene, yani mesela geçen sene şeylerde görüyorduk.
Fenerbahçe derbisi örneğini verebiliriz.
Hatırlıyorsun böyle oyundan çıktıktan sonra yedek kulübesinde gol sevinçlerinde, pozisyonlara reaksiyonlarda hep böyle ön planda takım kaptanı gibi tepkiler veren bir oyuncuydu.
Evet.
Dün maç sonu işte Mixon'la Oliveira'yı da gördük. Hatta bir hatıra fotoğrafı çekildik. Yani Mertens'in Kerem'e yaptığını biz biraz <laughs> Oliveira'ya yaptık aslında.
Gördüm, evet.
Yani biraz moral bulsun diye. Oynamıyor, oynamıyor son dönemde diye ama yani ben Okan Hoca'nın gözden çıkardığını düşünmüyorum. Şu anda yerli denkleminden dolayı yani orada aslında Kerem'in yerine Oliveira da oynayabilir ama ligde bunu yapmak çok mümkün değil. Yani bence daha Okan Hoca'nın kafasındaki on bir de çok netleşmedi. Yani ideal bir on bir var dersek Okan Hoca'nın kafasında çok doğru söylemiş olmayız. Çünkü oyuncuları tek tek görmek istiyor. Şimdi işte Ker- Kerem'in performansı yukarı taşınıyor. Ndombele yavaş yavaş yükselecek.
Evet.
Oliveira aynı şekilde devam ediyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde mesela zaman zaman üçlü orta saha oynayacaktır Galatasaray. İşte Torreira, Ndombele, onların önünde Kerem'i de görebiliriz, Oliveira'yı da görebiliriz. Yani orada çok fazla alternatif var. Ama net olarak şunu söyleyeyim. Yani Oliveira'nın gözden çıkarıldığı ya da artık böyle eskisi kadar önemsenmediği gibi bir durum çok fazla söz konusu değil. O da aynı rekabetin içerisinde devam ediyor.
Ya, dediğin gibi kaptan özelliği, ya böyle kaptanvari, eee, lider özelliği çok yüksek. Çünkü geçen sene Fenerbahçe derbisini hatırlarsın. Maçı çeviren adamlardan biriydi. Hatta takımı yöneten, kaptan gibi davranan, eee, bir isimdi.
Büyük maçların hepsinde öyleydi bu arada. Trabzon maçında çok iyiydi iç sahadaki.
Evet.
Bir tek, bir tek zaten deplasmandaki Beşiktaş maçı. Orada